Ulan geldik böyle bir acayip bir şey, bir bina. Fabrika desen değil, inşaat desen değil falan. Neyse kapıya gittik. Orada bir herif var ama herif bizi görünce huzursuz oldu. Dedik böyle böyle bizi bilmem kim bey aradı. Girdik içeri. Abi dökülüyor. Yerler merler rezalet. Bırak gıdayı. Orada hani hiçbir vücuda değmeyen bir şey yapsalar yine de almaz. O kadar leş bir yer. Adam dedi ki abi dedi biz meybuz yapıyoruz. Baktım markasına. Lan o markayı tanıyorum. Bunların değil. İşte dedi şöyleyiz böyleyiz. Yok abi dedim. Teşekkür ederiz. Biz bunu yapamıyoruz dedim. Çıkıyorum, o güvenlikte olan kapı var ya, ben çıkarken bir baktım polisler molisler. Ya. Arkadan da Uğur Dündar. İşte gıda terörü. Ya Uğur Dündar bir ara bunlara takmıştı ve çok da güzel anlatıyordu bir sürü yer. İşte polis dedi ki siz kimsiniz? Abi dedik biz yanlış geldik. Vallahi bizim alakamız yok dedik. Çıktık. Arada biz